Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaşar peynirli poğaça tarifi vereceğim. Şöyle malzemeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Boş bir kabımız var. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle arkadaşlar şöyle cezvede ısıtmış olduğum 2 su bardağı sütüm var. Onları leğenin içerisine döküyorum. Bu da diğer bardak. Bunu da alıyoruz kabımızın içerisine. Daha sonra arkadaşlar şöyle göstereyim hemen. Yarım su bardağı sıvı yağımız var. Onu da ekliyoruz. Evet, şöyle bir tatlı kaşığı kadar toz şekerimiz var. Onu da ekliyoruz. Evet. 2 tatlı kaşığı kadar arkadaşlar tuzumuz var. Onu da dökelim hemen. Ve de 2 yemek kaşığı kuru mayamız var. Mayamızı da ekliyoruz. Şöyle arkadaşlar 2 yumurta kırdım ben. Burada beyazı var. 2 yumurta beyazı. Onları da ekleyelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Güzelce şimdi mayalanmaya bırakacağız. Yaklaşık yarım saat kadar mayalanmasını sağlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz yarım saat boyunca mayalandı. Birlikte açalım kapağını. Bakın gördüğünüz gibi ağzına kadar dolmuş. Çok güzel mayalanmış. Şimdi hemen yapımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz çok güzel mayalanmıştı. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar kaşar peynirimiz var. Bunu hemen buraya alalım ve de yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle göz kararı hamurumu alıyorum. Şöyle içini biraz açıyorum arkadaşlar. Kaşar peynirimizden içerisine koyuyoruz. Ve de şu şekilde hemen yuvarlıyoruz. Elime yağ sürdüm arkadaşlar, hamur yapışmasın diye. Siz de bu şekilde yaparsanız hamurunuz elinize yapışmamış olur. Şöyle hemen tepsime diziyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapacağım.
Gördüğünüz gibi yapımı çok basit, pratik ama lezzeti gerçekten harika. Hemen bir tane daha yapıyorum. İçerisine koyuyorum, kapatıyorum ve yuvarlıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen gördüğünüz gibi.
Anne buraya vurdun.
Özür dilerim anneciğim. Hemen bir tane daha yapalım.
Başını ettim.
Şöyle oğlum yanımda bana yardımcı oluyor bu arada arkadaşlar.
Evet yardımcı olurum anne.
Evet, şöyle bir tane daha yapalım hemen. Kaşar peynirimizi ortasına koyuyoruz. İçinde zaten yeterince malzememiz vardı. Maydanozumuz, pul biberimiz, tuzumuz, her şeyimiz içindeydi. Biz ekstradan arasına kaşar peyniri koyduk arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde yap. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Şöyle yakından bakalım. Kaşar peynirleri erimiş. Şöyle muhteşem görünüyor. Bu tariften iki tepsi poğaça çıktı arkadaşlar. Diğer tepsimiz de burada. İkisi de gerçekten çok harika oldu. Çok güzel kabardılar. Lezzeti gerçekten çok güzel oldu. Şöyle yumuşaklığını test edelim isterseniz. Görüyorsunuz. Çok yumuşacık oldular. Muhteşem oldu arkadaşlar. Deneyen herkese afiyet olsun.